Eski Mısır'a ait bir anıt bu ve oradaki bütün yazıtlar esas alınarak bir sözlük hazırlıyorlar. Bildiğiniz bu olayı doğrulayan tarihi bir belge buluyorlar. Hatta bugün Hollanda Ulusal Müzesi'nde sergileniyor İpuver Papirüsü. Cesetler çürümemiş. Saçlarının bir kısmı, burnu, kulakları, dişleri hala yerinde. Normalde öldükten kısa süre sonra düşmesi gerekir. Derisi hala duruyor ve karnı bile şişmemiş. Diğer ilginç detaysa Hz. Musa aleyhisselam karşısında ilah olduğunu iddia eden bir kral, etrafındaysa birçok fırsatta ona sırtını dönen, nankörlük yapan İsrailoğulları var. Allah neredeyse kimsenin kalkışamayacağı bir görev veriyor ona. Bu ilah olduğunu iddia eden krala gidecek, onun ilah olmadığını, bir köleyle eşit seviyede olduğunu söyleyecek. Diyecek ki yerin ve göğün tek bir yaratıcısı var ve sen o ilaha karşı secde edeceksin. Müthiş bir şey. Allah'ın emri üzerine Harun aleyhisselamla birlikte yola çıkıyorlar ve uzun sürecek zorlu bir mücadele başlıyor. Bu kıssadan her asırda alimler dersler çıkarmışlar ve anlatmışlar. Fakat bu derslerden öyleleri var ki geçtiğimiz 200 yılda fark edilmiş. Arkeolojinin, tarihçiliğin ve araştırmaların gelişmesiyle bu kıssanın içinde bazı Kur'an mucizeleri olduğu ortaya çıkmış. İşte biz bugün bu mucizelerden dördüne birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Kıssanın ortalarında Firavun Musa Aleyhisselam'a nasıl karşı koyacağını düşünürken adamlarından birine şöyle bir emir veriyor. Kasas suresinin 38. ayetinde şöyle anlatılıyor. Firavun, ey ileri gelenler, sizin benden başka bir ilahınız olduğunu bilmiyorum. Ey Haman, benim için bir ateş yakıp tuğla pişir de bana bir kule yap. Belki Musa'nın ilahına çıkar bakarım. Şüphesiz ben onun mutlaka yalancılardan olduğunu sanıyorum dedi. Bu ayette çok ilginç bir mucize var. Anlatılanı düşünecek olursak Firavun'un yanında Haman adında bir adam var ve Kur'an'da başka 5 yerde de bu isim geçiyor. Firavun'un ona verdiği emre bakarsak da inşaat işlerinden, taş ocaklarından sorumlu olduğu anlaşılıyor. Bilme imkanınız olmayan tarihi bilgileri kişinin ismini ve mesleğini verecek kadar detaylı anlatabilmek. Hiç de yalan söyleyecek birisine göre bir şey değil. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam haşa bir yalancı olsa böyle bir cümleyi kuracak kadar riske girmesi imkansız. Fakat asıl olay şimdi başlıyor. Bu Haman ismi Tevrat'ta da geçiyor ve Tevrat'ta geçen kişi bırakın inşaat işçileri sorumlusu olmayı Mısırlı bile değil. İran kralının veziri. Arada çok büyük bir fark var. Peki kim bu Haman? Eğer biz bu soruyu arkeolojiye sorarsak alacağımız cevap bize iki önemli şeyi gösterecek. Birincisi Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu, ikincisi hiçbir şekilde İncil Tevrat'tan alıntı olmadığını. Nasıl mı? Şöyle, Mısır M.Ö. 333 yılında Persler tarafından işgale uğruyor. Bu işgalin ardından Büyük İskender de burayı işgal ediyor ve resmi dili Yunanca yapıyor. Zamanla da farklı farklı etkenlerle yavaş yavaş artık Mısır dili ortadan kalkıyor ve milattan sonra 300'lü yıllardan sonra artık bu dili bilen kimse kalmıyor. Yani o gördüğümüz hieroglifler var ya, öyle resimli sembollü yazılar, hepsinin tamamen manaları, anlamları gün yüzünden siliniyor. Ta ki 19. yüzyıla kadar 1799 yılında Napolyon Mısır Çıkınca yanında bazı araştırmacıları da götürüyor. Ve orada ilginç bir tarihi eser buluyorlar. Rosetta Stone adında yazılı bir taş. Onu önemli yapan şey şu: üstüne aynı metni 3 farklı dilde yazmışlar. Yunanca, hieroglif yazısı ve demotik yazısı. Yunanca bilindiği için oradan yola çıkarak diğer metinler de çözümlenmeye başlıyor ve artık Mısır'ın o hierogliflerinin dilinin çözülmesinin temeli burada atılmış oluyor. Burada ciddi anlamda bilgi edinmiş oluyorlar ve çok kısa süre sonra da hierogliflerin dili çözülmüş oluyor. Tabi bu dil çözülünce yıllar sonra Haman'la yolumuz kesişiyor. Nerede? Viyana'da Hof Müzesi'nde. Orada yazılı bir anıtta. Eski Mısır'a ait bir anıt bu ve oradaki bütün yazıtlar esas alınarak bir sözlük hazırlıyorlar. Yeni Krallık'taki İnsanlar Sözlüğü ve orada bizim Haman da geçiyor. Tahmin edin ne olarak geçiyor olabilir? Taş ocaklarının başı. Kur'an'da nasıl geçiyordu? Baştaki ayeti hatırlayın. Ey Haman, bana bir ateş yakıp tuğla pişir de bir kule yap. Yani Firavun başkasına değil, direkt taş ocaklarının başına adıyla hitap edip kendisine bir kule yapmasını istiyor. Peki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah bildirmeden bunu bilmesi mümkün mü? Yani eğer doğumundan 200 yıl önce dünya üzerinden silinmiş bir dilden bahsediyorsak soruyu sormanın bir manası yok. İşte Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de öyle bir kelam söylüyor ki hem Kur'an'ın kendisine ait olduğunu ispat ediyor hem de manen diyor ki ben sizin tarihin derinliği dediğiniz yerlerde bile ne konuştuğunuzu kelimesi kelimesine biliyorum. Ayrıyeten bunun dışında bu Haman meselesi işte Kur'an, İncil, Tevrat'tan alıntı yapmış iddiasının da ne kadar asılsız olduğunu ortaya koyuyor. Çünkü oradan alıntı yapsaydı ya Haman'dan bahsetmeyecekti ya da Tevrat'ın bahsettiği gibi İran kralının veziri olarak bahsedecekti ki ikisini de yapmıyor, mucizeliğini göstererek bu iftiraya cevap veriyor. Hz. Musa Harun Aleyhisselam'la birlikte Firavun'u imana davet etmeye ilk gittikleri zaman Firavun iman etmiyor ve sihirbazlarına Musa Aleyhisselam'a karşı koymalarını söylüyor. Sihirbazlarsa Musa Aleyhisselam'ın mucizesini görünce iman ediyorlar fakat Firavun ve etrafındakiler, çevresindekiler yine iman etmiyor. Bunun üzerine akıllarının başlarına gelmesi için farklı farklı afetler ve belalar bu toplumun üstüne gönderiliyor. Bunun ardından Firavun Musa Aleyhisselam'a diyor ki ey Musa, sen Rabbine dua et, bu belaları, musibetleri üzerimizden kaldırsın, ben de iman edeyim. Allah onlara fırsat veriyor. Musa Aleyhisselam'ın duasından sonra afetler kalkıyor fakat Firavun yine iman etmiyor. İşte bu afetler Araf suresinin 130 ve 133. ayetlerinde anlatılmış. Mealen şöyle buyruluyor. Andolsun ki biz de Firavun'a uyanları ders alsınlar diye kuraklık yılları ve ürün kıtlığıyla cezalandırdık. 133. ayette biz de açık seçik mucizeler olmak üzere onların üzerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim olmakta direndiler. Yine çok ilginçtir. Son 1-200 yılda yapılan arkeolojik keşiflerde bildiğiniz bu olayı doğrulayan tarihi bir belge buluyorlar. Hatta bugün Hollanda Ulusal Müzesi'nde sergileniyor. Ipuver Papirüsü. İçinde şöyle anlatılıyor. Yine birlikte okuyalım. Felaketler Tüm memleketi sarmıştı. Her yerde kan vardı. Nehir kan oldu. Ayetteki kan felaketine bakıyor. Böyle dün gördüğüm her şey helak oldu. Biçilmiş gibi her toprak çırılçıplak. Kuraklık ve ekinlerin mahvolması. Mısır'ın aşağısı mahvoldu. Tüm saray ıssız kaldı. Direkt saraydan bahsediliyor. Sahip olunan her şey buğday ve arpa, kazlar ve balıklar. Gerçekten ekin her yerde mahvoldu. 9 gün boyunca saraydan hiçbir çıkış yoktu ve kimse o şahsın yüzünü göremedi. Mesela bu detay çok ilginç gelmişti bana. Şehirler kuvvetli akıntılar tarafından yerle bir oldu. Ayetteki sel felaketi. Yukarı Mısır harap olmuştu. Her yerde kan vardı. Ülkede salgın hastalıklar baş gösterdi. Bugün gerçekten kimse kuzeye, Biblos'a gidemiyor. Mumyalarımız için ne yapacağız? Altın azalıyor. İnsanlar sudan korkar oldu. Su içtikten sonra bile susadılar. İşte suyumuz, mutluluğumuz, yapabileceğimiz ne var? Her şey talan. Şehirler yıkıldı. Yukarı Mısır kurudu. Yerleşim alanları bir dakika içinde alt üst oldu. Yani papirüs ayetlerde anlatılanları çok açık bir şekilde gösteriyor. Düşünsenize hastalıklar, kan felaketi, sel felaketi, saraydan kimsenin çıkmaması, kıtlık ve ekinlerin kuruması, bir dakika içinde her şeyin talan edilmesi ki bu son ikisi çekirge ve haşere afetlerine bakıyor. Yani bu tarihi belge iki önemli şeyi ortaya koyuyor. Birincisi ayetler yine bu meseleyi mucizevi bir şekilde haber vermiş. İkincisi Hz. Musa Aleyhisselam'ın mucizelerine dair o döneme ait elimizde tarihi belge var. Bu kadar felaketin kısa bir sürede hani gerçekten bir araya gelmesi için hani Allah'ın o toplumun belasını vermesi lazım yani. Yani bu papirüs aslında peygamberlik kavramının da hak olduğunu ortaya koyuyor Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri üzerinden. Kıssanın bir bölümünde Allah Musa Aleyhisselam'dan kendisine inananlarla birlikte Mısır'dan çıkmasını emrediyor. Firavun bunu istemediği için gece vakti gizlice çıkmaları lazım ve çıkıyorlar da. Bir süre sonra Firavun bu olayı fark ediyor ve askerleriyle birlikte peşlerine düşüyor. Sonunda Musa Aleyhisselam bir denizin önüne vardığında, ki bu denize Kızıldeniz denir ama bir ayette veya herhangi bir kaynakta ismi geçmez, Firavun'un geldiğini fark ediyor. O manzarayı bir hayal etmeye çalışsanıza, önünde Firavun ordusu gibi bir deniz, arkasında deniz gibi bir Firavun ordusu. O çaresizlik içinde bir yolu olmalı diye düşünürken Allah Hz. Musa Aleyhisselam'a asanı denize vur diye emrediyor. Ve vurmasıyla bir mucize gerçekleşiyor. Deniz ikiye yarılıyor ve Musa Aleyhisselam'la birlikte inananlar geçmeye başlıyorlar. Firavun da peşlerinden gidiyor ama yakalayamıyor. Musa Aleyhisselam denizi geçiyor. Firavun ise denizin ortasında. Biraz daha ilerlemeye çalışırken yavaş yavaş artık deniz kapanmaya başlıyor. Devamını ayetler şöyle anlatıyor. Sonunda Firavun boğulmak üzereyken şöyle dedi. El hak inandım ki İsrailoğullarının iman ettiğinden başka ilah yokmuş. Ben de artık kendini ona teslim edenlerden biriyim. Fakat İmanı kabul edilmiyor. Devamında şimdi mi? Halbuki daha önce hep baş kaldırmış ve bozguncular arasında yer almıştın. Ve yine devamında mucize olarak gelecekten bir haber veriliyor. فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً ila ahir. Yani işte bugün senin cesedine necat vereceğiz, kurtaracağız ki senden sonra gelenler için bir ibret olsun. Şimdi tarihi o zamandan asırlar sonrasına alıyoruz ve geçtiğimiz 200 yıla bakıyoruz. Çünkü bu gaybi haberi doğrulayan önemli keşiflere rastlanılıyor. Birincisi bugün İngiltere'de British Museum'da sergilenen 6 numaralı bir papirüs. Yani Mısır'daki kazılarda bulunan eski bir yazılı kağıt. Sarayın bir görevlisi devletin başka bir memuruna bir mektup yazıp Firavun'un boğulduğunu haber veriyor. Antik Mısır yenilgileri pek kabul etmeyen, hatta yeri geldiğinde tarihi yazıları bile istediğinde sildirebilen bir devlet olarak bunu yazmasa da o döneme ait bu mektup bu olayı açıkça ele veriyor. Birlikte okuyalım. Sarayın beyaz odasının muhafızı kitaplarının reisi Amenomi'den Katip Penterhor'a. Bu mektup elinize ulaştığı vakitte ve noktası noktasına okunduğu zaman kalbini müteessir edecek bir halde olan acıklı felaketi, ne bu felaket? Dalgalarda boğulma felaketlerini öğrenerek kalbini kasırga önündeki yaprak gibi en şiddetli ıstıraba teslim et. Musibet şiddetli, zaruret birdenbire onu zapt etti. Şimdi buraya dikkat edin. Sular içinde uyku canlıyı acınacak bir şey yaptı. Reislerin ölümünü, kavimlerin efendisini, şarkların ve garpların yani doğuların ve batıların kralının mahvolmasını tasvir et. Hadi bakalım. Sana gönderdiğim haber hangi habere kıyas edilebilir? İşte bu yazıtta Mısır Firavun'unun denizde boğulduğu açıkça anlatılıyor ve Kur'an'ın verdiği haberi doğruluyor. Fakat mesele şurada başlıyor. Kur'an bu olay hakkında gelecekten bir haber vermişti. فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ. İşte bugün senin bedenine necat vereceğiz, kurtaracağız. Neden peki? Kurtaracağız ki senden sonra gelenler için bir ibret olsun. Yani Kur'an'ın verdiği gaybi habere göre bir, Firavun'un bedeni boğulduktan sonra veyahut yüzyıllar sonra sahile vuracak. 2. Bu beden çürümeyecek. 3. İleride gelecek insanlara gösterilip sergilenecek. İşte bu gaybi habere uyan iki önemli keşif var. Birincisi şu, 1896 yılında Mısır'da arkeolojik araştırmalar yapılırken o civarın halkı araştırmacı Wallis Budge'a ilginç bir şey bulduklarını söylüyorlar. Tebs kentinin 40 kilometre güneyinde Gebileyn denilen bir bölge var. Burada Bahri Bilama yani susuz nehir olarak bilinen bir nehrin kıyısında sahile vurmuş 6 tane cesede rastlıyorlar. Bu çok şaşırtıcı bir olay çünkü Mısır'da sahile vurmuş cesetler buluyorsunuz. Bu bedenler yüzyıllar öncesine ait fakat çürümemişler. En ilginci de ne biliyor musunuz? Bildiğiniz şöyle secde eder bir halde duruyorlar. Yani dizler karınlarına çekik, dirsekler bükülmüş, eller başın orada. Bu bedenler Alınıyor ve şu an British Museum'da her gün yüzlerce insana sergileniyor. Hatta gelin şöyle birlikte bakalım. Bulunduklarında mumyalanmamalarına rağmen toprağa öyle bir vaziyette oturtulmuşlar ki cesetler çürümemiş. Saçlarının bir kısmı, burnu, kulakları, dişleri hala yerinde. Normalde öldükten kısa süre sonra düşmesi gerekir. Derisi hala duruyor ve karnı bile şişmemiş. Diğer ilginç detaysa hani bulunduklarında mumyalanmamışlardı ya, alındıktan sonra da mumyalanmıyorlar ve müzede sergilendiklerinde hala cesetler aynı. Yani yine bir çürüme söz konusu değil. Bu keşif Firavun'un bedeni ile alakalı birinci önemli tez. Bunun dışında bu meseleyi inkar edilmez yapan bir tez daha var. Şöyle, 1799 yılında Napolyon Mısır seferine çıkınca Krallar Vadisi denilen antik bir bölge keşfediyorlar Mısır'da. Bu bölgenin özelliği şu: Musa Aleyhisselam döneminde yaşadığı düşünülen muhtemel olan bütün firavunların bedenlerini burada buluyorlar. Yani şöyle düşünün, Firavun'un bedeni yüzyıllar sonra değil de boğulduktan kısa süre sonra sahile vurduysa saraylılar tarafından fark edilip alınacak ve mumyalanarak bugün diğer kralların bulunduğu yerde kendi mezarına yine defnedilecek. İşte zamanla John Gardner Wilkinson gibi arkeologların çalışmalarıyla bütün bu bedenler İngiltere'de, Fransa'da ve Mısır'da, Kahire'de farklı farklı müzelerde her gün onlarca insana sergileniyorlar. Şimdi bu keşfi alın ve şunu düşünün. Kur'an'ın indirilmesinden 200-300 yıl kadar önce Mısır dili dünya üzerinden kalkmış. Bunu konuştuk yani Mısır'ın işgali gibi birçok sebeple bu dili bilen hiçbir insan kalmıyor. Yani o döneme ait anlaşılır tarihi bir belge yok. İşte Kur'an Mısır firavunlarına mumyalandığından haberdar bile olunmayan bir dönemde bir Mısır kralının, bir firavunun binlerce sene sonra bile cesedinin, bedeninin çürümeden onlarca yüzlerce insana sergileneceğini haber vermiş. Bizse firavun mumyalarının varlığından ilk defa 1800'lü yıllarda haberdar oluyoruz. İşte bu iki teze de baktığımız zaman Kur'an'ın verdiği gaybi haber gayet açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Firavun'un bedeni ayette geçen şekliyle kendisinden sonra gelenler için bir ibret olmaya devam ediyor ve her gün onlarca insana sergileniyor. Bu kıssadaki Kur'an mucizelerinden bir tanesi de Firavun'a Firavun denmesi. Ne alaka? Şöyle, aslında bu tabirde çok ilginç bir özellik var. Normalde Firavun kelimesi eski Mısır'da saray anlamına geliyor. Bildiğiniz saraya Firavun diyorlar. Yani eski tabirle Perao. Fakat 18. Hanedanlık döneminde M.Ö. 14. yüzyıldan sonra krallar için kullanılmaya başlanıyor. Bu genel kültür bilgisini cebe koyalım ve Kur'an'la İncil Tevrat arasındaki ilginç bir farka birlikte bakalım. Kur'an'da Hz. Musa Aleyhisselam'ın dönemi dışında bir Mısır kralından daha bahsediliyor. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın döneminde yaşayan kral. Normalde baştaki bilgiye rağmen biz hepimiz Mısır krallarını firavunlar olarak biliyoruz değil mi? Yani nasıl Osmanlı'da padişah varsa Mısır'da da firavun vardır. Fakat Kur'an-ı Kerim Musa Aleyhisselam dönemi için firavun kelimesini kullanırken Yusuf Aleyhisselam dönemi için bu kelimeyi kullanmıyor. Kral anlamında el-melik tabirini kullanıyor. İlginçtir, baştaki tarihi bilgiye baktığımız zaman Mısır krallarına firavun denilmesi Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı düşünülen zamanlara denk geliyor.
Hz. Yusuf'un yaşadığı düşünülen zamansa Hz. Musa'dan ve bu tabirin kullanılmasından daha da öncelere denk geliyor. Yani fark ettiniz mi? Kur'an hangi dönemde hangi Mısır kralı için hangi tabirin kullanılacağına bile dikkat ediyor. Fakat İncil ve Tevrat'ta böyle bir ayrıma rastlanılmaz. Orada Mısır krallarına denk gelen 3 peygamberden bahsediliyor. İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam. Fakat hepsinin dönemindeki krallar için de Firavun tabiri kullanılıyor. İşte Kur'an-ı Kerim Mısır tarihinin ve dilinin bilinmediği bir dönemde kullandığı bir kelimeyi bile Mısır tarihinin ince bir detayına göre seçiyor. Bu şekilde kelime seçmesinin bile mucize olduğunu gösteriyor. Ayrıca da işte vay efendim Kur'an İncil'den Tevrat'tan alıntı yapmış diyenlere de çok ince ve güzel bir cevap oluyor ki bu meseleye Haman meselesini konuşurken de değinmiştik. Kur'an'da Musa Aleyhisselam kıssasının içinde birçok cümlesinde aslında eski Mısır'a dair sonradan keşfedilen ve keşfedilebilecek birçok bilgi saklanmış, gizlenmiş. Allah-u Teala tabiri caizse o dönemi bir harita gibi çizmiş. Bir yandan o toplumun yaşadığı afetlerin, felaketlerin haber verilmesi, bir yanda tabirlere dikkat edilmesi, yeri geldiğinde Firavun'un adamıyla arasındaki konuşmaya kadar haber verilmesi vesaire derken verilen bütün gaybi haberlere baktığımız zaman Allah şunu ortaya koyuyor. Tarihte açığa çıkmış veya gizli kalmış ne varsa hepsini bildiğini gösteriyor ve yeri geldiğinde de böyle örneklerle bize bunu ispatlıyor. Tabi bu detaylar hani bazı ateistlerin meal okuması gibi hani gazete gibi okununca fark edilmiyor fakat hani acaba burada ne anlatılıyor diye anlaşılmaya çalışıldığında o dersler kendini ortaya çıkarıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.